Emre Hoca ile Beyin Fırtınası'na hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. E, bu videoların devamı için de desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü konumuz koronavirüs bir biyolojik silah olabilir mi? Şimdi tabii ki öncelikle biyolojik silah nedir, onun tanımını yapalım. E, biyolojik silahlar mikroorganizmalar, toksinler ve çeşitli biyolojik ajanların canlılara zarar vermek amacıyla kullanılmasıdır. Tabii biyolojik silahlar aynı zamanda kitle imha silahları olarak da tanımlanıyor. Ee, ilk defa tarihte biyolojik silahın kullanımı bin üç yüz kırk altı yılında Tatarlar Kafka şehrini ele geçirmek için kaleyi kuşatıyorlar. Fakat güçlü kalelerin içerisine giremiyorlar ve uzun süre mücadelede e, başarısız olmaya başlıyorlar. Daha sonra e, ölmüş vebalı olan insanların vücutlarını mancınıklara koyarak şehrin içerisine mancınıklarla atıyorlar. Ve şehrin içerisinde bir veba salgını başlatıyorlar. E bu veba salgının sonucunda binlerce insan ölüyor. Malzemeler tükeniyor. En sonunda Kafka şehri Tatarlara teslim olmak zorunda kalıyor. Tabii bu birinci görüş. İkinci görüşte ise e, yine vebalı insan vücutlarını su kanallarına attıkları ve bu şekilde şehrin sularını kirlettikleri ve veba hastalığını şehirde yaydıkları yönünde de bilgiler var. Daha sonra bin altı yüzlü yıllarda İspanyollar işgal ettikleri yerlerdeki yerlileri öldürmek için yine biyolojik ajanları kullanmışlar. bin yedi yüzlü yıllara gelindiğinde ise Fransız Kızılderili Savaşı'nda İngilizlerin taktiğiyle çiçek hastalığı geçirmiş insanların kullandığı battaniyeler Kızılderililere verilmiş ve Kızılderililerin binlercesi bu şekilde öldürülmüş. Daha sonra bin dokuz yüzlü yıllara geldiğimiz zaman bin dokuz yüz on sekiz yılında Japonlar Unit yedi yüz otuz bir denilen bir birimi kuruyorlar. Bu bir biyolojik savaş birimi. Ee, ve bu biyolojik savaş biriminde Mançurya saldırısı sırasında ele geçirdikleri esirler üzerinde bu biyolojik silahları kullanıyorlar ve binlerce insanın yine ölümüne neden oluyorlar. Daha sonra bin dokuz yüzlü yıllara gelindiği zaman özellikle bin dokuz yüz doksan yılında Dünya Sağlık Örgütü bir aşı ile ilgili kampanya başlatıyor. Hangi ülkeler? Meksika, Filipinler, Nikaragua'da on beş ila kırk beş yaş arası kızların ve kadınların tetanoz aşısı olması gerektiği yönünde bir kampanya başlatıyor.
İlginç olan erkeklere dikkat edelim buraya. Erkekler üzerinde kampanya yok. Sadece kadınlar için bir kampanya düzenleniyor. Tabii bu bayağı şüphelere neden oluyor ve özellikle Katolik Kilisesi şüphelerin üzerine bir test yaptırıyor ve testte aşının içerisinde H C G hormonu ortaya çıkıyor. Şimdi H C G hormonu nedir? H C G hormonu gebeliği sağlayan hormon, gebeliğin devamını sağlayan hormon. Dikkat edin, burada gebeliği engelleyecek bir çalışma yapılmış. Zaten sonraki yıllarda bu aşının içerisinde H C G hormonunun ek, enge, ek, eklenmesiyle bu aşının e, antikor üreterek gebeliğin devamını engellemesi yönünde bir etki oluşturduğuna dair veriler geliyor. Zaten e, daha sonrasında da e, bunun yirmi yıl öncesinden ortaya konulmuş bir proje olduğu ortaya çıkıyor. Bu projenin arkasında da Rockefeller Vakfı olduğu yine e, bilgiler arasında. Daha sonra iki binli yıllara gelindiği zaman bir şarbon vakası var. İki tane Amerikalı senatöre şarbon gönderiyorlar. Bu şarbonlar tabii mektupla geliyor. Mektuplar açılıyor. Tabii ki bu da ciddi bir paniğe yol açıyor. Şarbon gerçekten çok tehlikeli bir biyolojik silah olabiliyor. Bakın ilginç bir bilgi vereceğim. yüz kilogram şarbon sporu bir milyon ila bir milyon dört yüz bin insanın ölümüne yol açabilecek güçte. Yani bunu uçaktan siz böyle hafif rüzgarlı bir havada bıraktığınız zaman bir milyon dört yüz bin insanın ölümüne yol açabilecek bir biyolojik silah olduğunu ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Daha sonraki yıllarda yine Rockefeller Vakfı'nın Porto Rico'da yine bir yaptığı çalışmada on üç kişi üzerinde kanserli hücrelerin enjekte edilmesiyle bu kişilerin ölümü söz konusu. Burada da yine bir biyolojik silah benzeri bir çalışma yapılmış. Tabii e, biyolojik silahın özellikleri nelerdir? Önce bunu bir konuşmak lazım. Biyolojik silahların birinci özelliği öldürücü olmaları tabii ki. İkincisi etkilerin aniden ortaya çıkmaması, günler ve haftalar alması bu etkilerin ortaya çıkması için bu kadar süreye ihtiyaç var. Üçüncüsü hızlı çoğalmaları çok önemli. Dördüncüsü etkilerinin uzun yıllar devam etmesi çok önemli. Tabii insandan insana geçiyorsa geniş kitlelere yine yayılması e, özellikleri arasında. Şimdi bakın bu biyolojik silah özelliklerine baktığımız zaman acaba kovid on dokuz yani koronavirüse benzer özellikler görüyor muyuz? Evet, e, birçok özelliği yönüyle bir biyolojik silah olma özelliği gösteriyor koronavirüs. Ama tabii ki bilim dünyası buna farklı yaklaşıyor. E, bilim dünyasının e, yaptığı açıklamalarda e, kovid on dokuzun D N A yapısı ve protein yapısı incelendiğinde reseptöre bağlanan proteinin bir kanca şeklinde olduğu ve bu kancanın bugünkü insan teknolojisiyle üretilemeyeceği, üretilmesinin mümkün olmadığı yönünde veriler sunuyorlar. Tabii ben burada şu soruyu soruyorum. Hangi teknoloji? Yani bugünkü insan teknolojisi derken tabii ki bilim dünyasının kendi arasında paylaştığı veriler var. Yani biliyorsunuz veri bankaları var. Dünya üzerinde önemli veri bankalarından bir tanesi nedir? N C B I. N C B I gibi e, internet sitelerinden, ondan sonra çeşitli böyle veri bankalarında bilgiler paylaşılıyor ve bu bilgiler bilim dünyasının genel anlamda geldiği teknolojik sınırları bize gösteriyor. Fakat Çin gibi, Amerika gibi, Rusya gibi, İsrail gibi, İngiltere gibi gelişmiş ülkelerin acaba teknolojik çalışmaları ne durumda? Yani bilim dünyasıyla paylaşmadıkları acaba gizli biyolojik çalışmalar olabilir mi sorusu da burada akla geliyor. Bu nedenle Covid on dokuzun tabii ki bir biyolojik silah olmaması yönü konvansiyonel tekniklerle bakıldığı zaman e, muhtemel gözükmüyor. Çünkü e, moleküler biyoloj-, biyologlar ve gen mühendisleri e, bu yapıyı inceledikleri zaman burada herhangi bir parçanın eklenip eklenmediğini yapışkan uçlara bakarak anlıyorlar. Bunu da D N A dizi analizleriyle tespit edebiliyorlar. Ama bu dediğim gibi bin dokuz yüz doksanlarda başlayan konvansiyonel, yani insan genom projesiyle başlamış olan konvansiyonel teknikler. Ama şu anda biz iki bin yirmi yılında acaba hangi teknolojik çalışmalara, e, ulaşıyoruz? Gizli çalışmalarla nerelere kadar gelindi? Bunlar soru işareti. Bakın basit bir örnek vereceğim. Yine Çin'de yapılan bir çalışma. Biliyorsunuz geçen sene Çin'de H I V virüsüne dayanıklı bir insan ırkı üretildi. Biz bunun öncesinde böyle bir teknolojinin var olduğunu acaba biliyor muyduk? Veyahut da böyle bir şeyin yapılabileceğini, mümkün olduğunu biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Demek ki böyle bir şey yapılabiliyor, başarılabiliyor. Ee, ve bu tip çalışmalar, e, gizli olarak da, e, gelişmiş ülkeler tarafından yapılmaya devam ediyor olabilir. Şimdi bakın burada çok ilginç bazı bilgiler var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. E, A B D'li yazar Sylvia Browne bundan tam on beş yıl önce Kehanetler diye bir kitap yazıyor. Ve bu kitapta bakın geçen cümleler çok ilginç, size birebir okuyacağım. iki bin yirmilerde akciğerleri etkileyen zatüre benzeri bir hastalık yayılacak. Ortalıkta ameliyat maskeleri ve plastik eldivenlerle dolaşan çok fazla insan göreceğiz. Bir kış boyunca müthiş bir paniğe yol açacak. on yıl içerisinde hem sebeplerini hem de tedavisini gizemli bırakarak tamamen ortadan kaybolacak. Şimdi size soruyorum, acaba bu bir kehanet mi yoksa bir proje mi? Bunu düşünmek lazım.
Bakın ikinci ilginç bilgimizde Rockefeller Vakfı on yıl önceki raporunda koronavirüs salgınının birebir anlatıyor arkadaşlar. Bakın ne diyor, yine birebir aktarıyorum size. Ölümcül küresel bir virüs salgınının ortaya çıkacağını, gelişmiş ülkelerin bile virüsle savaşmakta zorlanacağını, ilk Çin'in hastalıktan kurtulacağını, küresel salgının ekonomik üzerinde ölümcül bir etkisinin olacağını ve dünyada gıda kıtlığının yaşanacağını söylemişler. Yine dikkat edin arkadaşlar, tam on yıl öncesinde ortaya konmuş bir rapor. Nerede yayınlanıyor? Rockefeller Vakfı'nın kendi resmi internet sitesinde yayınlanıyor ve daha sonra iki yıl sonra kaldırılıyor ama tabii ki bilgiler e, yine aynı şekilde günümüze kadar bu bilgiler ulaşıyor. Tabii ben kararı size bırakıyorum. Yani bu bir biyolojik silah mıdır, değil midir? Ben size bilgileri sundum. E, kararı tabii ki vermek size ait. E, bir dahaki videomuzda tabii ki koronavirüsün dünya üzerindeki etkileri, ekonomi üzerindeki etkileri ve koronavirüs nereye doğru gidiyor sorularına yanıt arayacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.